Merhaba. Bugün seninle ne konuşalım? Ego hakkında ne düşünüyorsun? Egolu biri misin? Çok şişkin egolu birilerini gördüğün zaman ne hissediyorsun? Egoyu nasıl tanımlıyorsun? Ve sende ego var mı? Yok olduğuna inandığın bir yer var mı? Hani bazı insanlar der ya, ben hiç egolu biri değilim. Egolu insanlardan da hiç hoşlanmam. Daha yakından bak. Egosu olmayan insan yoktur. Çünkü ego bizim hayatta kalmamızı, ben olmamızı sağlar. O yüzden her şeyde olduğu gibi egoda da belli bir oranda dengeli bir şekilde olması bize katkı sağlar. Senin hayatında egonun nerede durduğunu fark etmen önemli ve egonun ötesinde de bir dünya olduğunu fark etmek. Ego aslında bizim için bir ofis boy gibi çalışan bir alandır. Dışarıdaki bilgileri bize aktarır ve bağlantıyı sağlar. Ne şekilde karşılık vereceğimizi, o benlik halini korumamızı sağlar. Ama biz ofis boy halini bir tarafa bırakıp eğer ona tüm yönetimi verirsek ego her durum için 3 tane yöntem kullanır. Ya donup kalır, ya savaşır ya da kaçar. Çünkü kendini koruması gerekir. Benlik hiçbir zaman çözüm için uğraşmaz. Kendini korumaya alır. Hayatta kalmak için uğraşır. Egonun çünkü tüm işi budur. Hayatta mısın? Dolayısıyla diğer her şey o kadar önemli değildir. Eğer senin en temel ihtiyaçların karşılanıyorsa ego için bu yeterlidir. Daha büyük şeylere olmasına gerek yoktur. Hani bir iş yerinde bir çalışan birini düşünün. Herkesin iş yerinin daha iyi yönetilmesiyle ilgili fikirleri vardır. En küçük çalışandan en büyüğüne kadar. Ama CEO olmak ya da orada yönetici olmak başka melekeler gerektirir. Ama kocaman bir şirketi oranın çaycısına emanet edemezsin mesela. Çünkü çaycının düşünce yapısı ve hayatı algılayış şekliyle oradaki yöneticilerin hayatı algılayış ve yaşama şekli birbirinden farklıdır. Diyelim ki çaycıyı CEO konumuna getirdin ve onu oraya oturttun. Çaycının bildiği tek şey var. Elindekini satmak, karşılığında para almak. Ne dedik? Egonun da 3 yöntemi var. Kaçmak, savaşmak, donmak. Benzerliği fark ettiniz mi? Bunları aynı şekilde düşünün. Sizin içeride bir sürü melekeleriniz var, yapabileceğiniz çok fazla şey var ama bütün yönetimi egoya bırakırsanız bunları yapamazsınız. Sadece 3 şey yapabilirsiniz. Bir olay karşısında ya donup kalıyorsunuzdur, ya savaşıyorsunuzdur ya da kaçıyorsunuzdur. Bunun ötesinde başka bir şey yapmak. Hiç aklınıza geldi mi? Hiç yaptınız mı bunu mesela? Savaşmadan, kaçmadan, donup kalmadan cevap verebilmeyi denediniz mi mesela? Karşıdaki insanın neye ihtiyacı olduğunu, gerçekten söylediği şeyin ötesinde olan şeyi gözlemleyerek aslında senin şuna ihtiyacın var, belki de şunu konuşmalıyız dediğiniz, cesaretle orada sadece durduğunuz ve farkında olduğunuz bir an oldu mu mesela? Egonuza zarar veren bir hitapla karşılaştığınızda direkt karşılık vermek yerine sen bana bunu nasıl dersin demeden sen bana bunu diyorsun da gerçekten ne düşünüyorsun diye sorabildiğiniz insancıl bir yön. O yönü büyüttünüz mü, genişlettiniz mi mesela? Ego hepimizde var.
Ve kendimizin önündeki en büyük engelimiz egomuz. Çünkü 3 tane yöntemi var ve insanın binlerce seçeneği varken sadece 3 tane yöntemle hayatını idame ettirmeye çalışması büyük bir kıtlık değil mi? Büyük bir zorluk olmaz mı sizce? Düşünsenize, bir tarafta sonsuz sınırsız sayıda karşılık verme imkanı varken bir tarafta sadece çaycının yöntemiyle idare edeceğiniz bir şirket. Sadece kaçma, savaşma ve donma ile idare edeceğiniz bir hayat. Ne kadar zengin, ne kadar bereketli, ne kadar farklı olabilir? Bu ikisini bir arada düşünün bakalım. Egonun tanımı ve olması gereken yerle sizin bunun yerine genişletebileceğiniz iç benliğinizde neler var? Ve bu dengeyi nasıl sağlamak mümkün? Bu konuyla ilgili küçük bir araştırma yapıp internette, Google'da vesaire bir sürü şey bulabilirsiniz. Doğru tanımları bulmak ve kendi tanımlarınızı yapmak da önemli. Ha bunun yanında bilerek isteyerek ya bana bu üç yöntem yeter ve beni rahat tutuyor. Kimse benimle bu şekilde konuşamaz ve bu şekilde konuşanlara bu şekilde haddini bildiririm dediğiniz yerde hayata devam etmek istiyorsanız bu da mümkün. Tercih ettiğiniz her şey tercihiniz doğrultusunda olduğunda kolay ve rahattır. Buna hakkınız var. Seçim size aittir çünkü her zaman ve seçtiğiniz şeyin tam olarak ne olduğunu da fark etmek mümkün. Egonuza dikkat edin ve farkına varın. Ego sizi nerelerde darlıyor, nerelerde daha ileriye çekiyor ya da nerelerde sizin özgürlüklerinizi kısıtlıyor. Bir fark edin bakalım. Sizin için ne demek? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.